Prison Escape başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci gündeyiz. Bakalım bugün mahkumlara ne yapacağız merak ediyorum. Şu an uyandırıyor muyum? Aç. Ne yaptım? Aynen.
Kalkın.
Kapıyı açtım, hemen uyanacaklardı. Akşamdan hep böyle şey yatıyorlar ya.
Ay.
Şimdi banyo yok mu banyo? Şurada sauna yok mu sauna?
Sauna mı?
<laughs> Aynen. Burada neyi tamir edeceğim ya?
Her yer.
Mahkuma temizlik eşyası ver diyor ama bak temizlik eşyası bulmam lazım.
Ver. E buradaydı.
Ha burada tamam.
Geçen hafta buradaydı.
Tamam aynen aynen tamam, temizlik eşyasını mahkuma vereceğim. Hangi mahkuma vereceğim?
<laughs> İsteyene ver.
Sana mı vereceğim, şu mu? Ama onların da bak Kaan iki günün kalmış senin. Al. Al. Öyle verilmiyor mu? Şöyle mi vereceğim?
Önce bir hey kan, kanki.
Ama bakmıyor ki, küsmüş herhalde bana dostum siz.
Ya ama bak sen sen bak Hakan.
Ya! Jopum nerede? Jopum nerede? Hakan, Emrah ayrılın bak dostum. Senin az günün kaldı diyor düşünüyorum.
Hakan yapıyor bak.
Emrah, Burak.
Hakan yapıyor.
Şu Hakan mı yapıyor? Hakan o zaman.
Evet.
Hakan. Hakan. Hakan.
Niye, niye müdahale edemiyorsun şu an?
Niye vuramıyorum ya? Ah vurdum. Hakan kendine gel dostum. Hakan. Tamam güzel. Güzel. Kaç günü kaldı? Bu değil miydi Emrah? Emrah senin kaç günün kaldı? Sana vurmayacağım bir dakika.
Günler.
Önce bırakalım şöyle bakalım. üç günü kalmış. Senin kaç günün kaldı Hakan?
Üç günün kaldı. Bir kalksın ayağa dur.
Ama bak pis kokuyorsunuz Hakan. iki günün kalmış.
Üf, iki günün kalmış.
Şimdi bunlara ne veriyormuşum?
Kıyafet.
Kıyafetlerini yenile. Bence de yenileyelim dostum. Şu her gün sabah uyandığınız zaman pijamaları çıkarıyoruz.
Al bakalım Caner'in dört günü kalmış.
Yeni kıyafetler giyiyoruz. Heh.
Ee, bunun üç günü kalmış.
Alem üç gün. Tamam. Sizlerle vedalaşacağım için üzgünüm.
Al git.
Bir yerden de sevinçliyim. Bilmiyorum. Karışık duygular yaşatıyorsunuz bana. Altan.
Evet, doğru düzgün yaşayın.
Altan geçen bölümden bak çok sıkıntı yaşadık. Bu bölümde seninle hiçbir şey yaşamak istemiyorum.
Evet, doğru düzgün yaşayın gidin.
Hakan. Hadi bakalım.
Gitar çalıyorsan gitar çal. Hadi şarkı söylüyorsan söyle.
Kıyafetlerini de yeniledik. Artık avluya götürüyoruz. Çıkış zamanı canlar. Buradan çağırıyorum. Tek sıra olun.
Gidiyoruz.
Açıyorum.
Ding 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 ding.
Oldunuz mu sıra? Gelebilirsiniz dostum.
Anca olmuşlar.
Güzel. Tamam.
Hadi çıkın. Hadi çıkın gidin.
Güzel. Burada artık yeni görevler, yemek falan yiyeceğiz. Ağaç ne? Avluya çıktık. Yemek yiyeceğiz. Yeni görevler açacağız sonra yavaş yavaş. Dostum sen ne yapıyorsun?
Aa, evet.
Çişin mi geldi? Hakan! Ha kocaman çocuk oldun ya.
Ya evet.
Şunu tut bir zahmet. Gel ne yapıyorduk? Konuşalım. Lütfen, gerçekten tuvalete gitmem gerekiyor. Har yani mecbur. Buraya istemiyorum.
Hadi git ya.
Tamam, buraya istemiyorum.
Ama biz birlikte gitmemiz hiç hoş olmuyor.
Aynen, bir de şu an tuvalet kağıdı isteyecek bak. Hiç işlerini kendileri görmüyorlar.
Evet.
Şurayı da açayım. Tam çok sıkıştın. Tamam sakın. Sakın tuvalet kağıdı.
Buraya bırakma.
Tamam, sakın tuvalet kağıdı, güzel.
Sakın tuvalet kağıdı. Tuvalet.
Sakın, hemen getiriyoruz dostum. Bir de bunu temizlemekle uğraşmayalım. Al bakalım. Hadi koş.
Hadi hadi git.
Bakmıyorum. Şey ya, sansür yazıyor başta, sansürlü. <laughs> Tamam, bunu bekleyeceğim değil mi?
Kapı kapanmış.
Tekrar götüreceğim. Kapıyı da açalım ya. Ben direkt götürürüz. Hadi dostum çık. Kimdi bu? Hakan mı?
Ha, Hakan'dı bu.
Hakan tamam, gel dostum. Gel gel.
Ne? Yine bir şey diyor.
Ne diyorsun?
Çıkacağım diyor. Saç.
Teşekkür ederim, avluya gidelim. Beni takip et dostum. Gel.
Tek başına gidemiyor yoksa.
Kapanmadan. Aynen. Bunlar bizle birlikte hareket edecek. Çünkü biz bunları takip edeceğiz.
Hayır, kusacak.
Emrah ne oldu? Hayır, ilaca ihtiyacım var. Hemen getireceğim. Önceki bölümden biliyorum. Sana hemen ilaç getireceğim. Kusma sakın. Kusma, koşarak gidiyorum.
Bir şey diyeyim mi?
Zap, yapay zeka kameraları falan alabiliyormuşuz.
Kusacak.
İleride bak, beğenirseniz onu da yaparız canlar. Hayır ya, götürdüm hemen.
Hemen hemen yetiştirdim.
Hayır kusacak.
Hayır ya, hayır bakmıyorum, tamam.
Kustu artık, dön.
Tamam. Emrah dostum azıcık önce haber verin.
Al.
Bak azıcık önce, bunun da bir sıkıntısı var.
Ne? E, gitara ihtiyacım var.
Gitara ya önceki bölümün aynısı değil değil mi? Yenileyeceksiniz bir şeyleri. Çünkü yeni bölüme geçtik dostum.
Öbüründe de bu istiyordu gitarı.
Hayır, öbürü istiyordu bence. Bu mu istiyordu?
Hayır bu istiyordu.
Tam neyse canlar, aynı şeyleri bir tur daha yaptırıyorsa bile bu bölümde yeni bölümde yeni şeyleri göreceğiz. Sonra yemeğe götürüp yatıracağım bunları. Üçüncü günde mi yeni şeyler göreceğim acaba? Al dostum.
Öbürü ne istiyor?
Bu da bir şey istiyor. Sen ne istiyorsun?
Ha sendin çalan.
Daha güçlü olduğunu mu sanıyorsunuz? Çal o çalıyordu da şimdi bununla kapışacağız. Gel. Gel bakalım kim daha güçlü? Kim ya?
Düello.
Bu değil mi? Kimle?
Düello.
Ha, buraya geçmem gerekiyor. Gel gel.
Bak geliyor bak bak.
Kimdi bu? Altan mıydı?
Altan.
Altan sen kendine gelir misin?
Engin Altan düz yatan.
Bak yemek kaçıracaksın dostum. Yemek şansını kaçıracaksın. Ne oldu? Nanik. Güzel.
Hey, ne yapıyorsunuz?
Mahkumlar aç. Altan sana yemek yok.
Hadi.
Altan sana <laughs> yemek yok. Ben hızlıca şuraya gideyim canlar. Önceki bölümde öğrenmemizi...
Ama çağırmadın ki.
Gelirler ya. Çağıracağım bir de. Düğme var mı?
Gelin gelin demedin.
Hadi gelin. Yemeği hazırlıyorum ben. Gelin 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 gelin.
Hadi.
Gelmiyor musunuz? Aç değil misiniz?
E, anca geliyorlar.
Tam çağırdım, yavaş geliyor. Sıraya falan giriyorlar ya, o yüzden canlar. Güzel. Ya yeni bir şeyler ne olacak onu merak ediyorum.
Açlı tutabiliyorsun.
Ağaçlı tutabiliyorsun, onu da üç yüz liraya tutuyorsun. Hayır, ne istiyorsan söyleyin dostum. Emrah hemen söyle dostum.
Sandviç.
Bunlardan hepsinden sana veriyorum. Hepsinden veriyorum. Ne isterse zaten eliyle gösteriyorlar.
Emrah ı, ı, niye?
Niye bir tane daha istiyor bundan? İki tane istiyormuş evet. Emrah diyor ben acıktım diyor. Biraz önce tuvalete giden bu muydu?
Aa, açtım.
Sen ne istiyorsun dostum?
<laughs> Mideyi boşalttı diye mi soruyorsun?
Güzel. Mideyi boşalttı aynen. Bak bu bunlardan istiyor. Meyve istiyor.
Evet.
Tatlı istemiyor. Aferin ya. Sürekli tatlı olmaz. Al dostum. Afiyet olsun.
Al Hakan.
Artık seriye geçiyoruz. Caner'i ben görmüş müydüm ya?
Caner.
Görmüştük herhalde. Aslında verip burada onlar hiç beklemeden şey yapabiliriz.
Gördük.
Bir daha mı istiyorsun? Bu sadece meyve yiyormuş.
Caner meyve yiyor.
Güzel. Sana kim?
Meyve öğünüm.
Alim ne istiyorsun? Alim'i beklemeye gerek yok gerçi. Onu söylüyorum, unutuyorum canlar. Bundan, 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 bundan attık mı?
Acık bundan, acık da bundan.
Bir daha mı et istiyorsun? Hala hala.
Halim doymaz.
Alim.
Halim pardon.
Şu an koyalım canlar.
<laughs>
Burada zaten gösteriyor eliyle. Böyle seri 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 seri. Ya artık diyorum ya, yeni bir şey görmek istiyorum bu bölümde.
Ay ben de yeni bir şeyler yemek istiyorum ya.
Altan çok şüpheliyim. Sana versem mi vermesem mi? Kimin güçlü olduğunu anladın mı Altan? Kafanı salla. Kafanı salla Altan.
Anne de abisi anne de.
<laughs> Ya bir de baş kaldırıyor.
Öyle baş kaldırmak var.
Tamam vermeyeceğim. Ekstra tatlı bak normalde verecektim, hakkını kaybettin.
Bak.
Ekstra tatlı yiyemeyeceksin.
Aç.
Ama hadi gidelim canlar. Açalım burayı hop.
Evet.
Mahkumları çağıralım.
Karnınız doydu mu?
Artık yatmaya gidiyoruz. Ertesi günde yeni bir şeyler istiyorum yani oyundan.
Gelin.
Ama tamir yapmadın sen.
Abi ne yapacağım ki bilmiyorum. Onlara falan bakmam lazım.
Tamir et tamir et deyip duruyorlar.
Ama görevlerde yok yani öyle bir şey. Aslında biraz beni kendime bıraksa ben şey yaparım onları. Çağırmadım.
Sen daha çağırmıyorsun ki.
Buraya çağırmadım.
Kendine bıraksan sen gireceksin, sen kapatacaksın üstlerine.
Dur. Ben yatardım ya. <laughs> Kendi kendime mahkumları çağır.
<laughs>
Bu kapılarını açacağım bunların değil mi?
Dırrrr.
Açtım kapıları. Dırırırt, girin hadi içeri. Gelsenize, ben seri yapıyorum, siz fark edemiyorsunuz. Çağırdım biraz önce. Gerçekten basmıştım.
Duymadınız mı?
Tamam, kapıları da açtık.
Dün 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 dün. Uyku zamanı.
Müzik değişiyor. Aynen, uyku müziğin şeyine geçtiler. Müziğine geçtiler. Güzel. Tamam, artık şeylerinize girin dostum. Kapalı mı? Ne alaka? Yerleri karıştırdınız herhalde.
Yanlış yerlere gidiyorsunuz.
Şuraları falan da açabiliyorduk canlar. Kaç paraymış mesela bura? Yeni hücre iki yüzmüş.
Hücre.
Benim kaç param var? dört yüz. Açarız aslında. Yeni hücre mi açsak?
İki hücre daha yeni eleman da gelebilir.
Gibi bilmiyorum ya. Kitleyelim de. Aynen, yeni bir şeyler olsun, bir bekleyelim. Tamam, günü geçirdik.
Mahkumlar. Aa, Hakan gidiyor.
Birer günü azaldı. Aynen Kaan.
Kaan da gidiyor.
Kaan'ı gönderiyoruz. Hakan'ı da gönderiyoruz.
Hakan da gidiyor.
Güzel. Ertesi gün onlara bir veda partisi yapacağız.
Cıpta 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 cıpta.
Tamam, mahkumlar günü hazırla. Temizlik eşyası ver, yenile.
Günaydın.
Ya hapishanede de her şey aynı ya. Hiç yeni bir şey <laughs> yok.
E ne olsun yani?
Kim istiyor?
Kim istiyor bunu?
Hemen söyleyin dostum, bu mu istiyor?
Heh, aa canım.
Hemen buna verelim. Emrah iki günün kalmış. Sen bir tür temizle. Şimdi kıyafetlerini verelim hızlı bir şekilde.
Gel. Kıyafetleriniz de kalmadı. Gelin.
Şöyle. Niye veremiyorum?
Ee,
Ha, sıraya mı girmediler? Önce sıraya girmeleri. Kaan'ın bir günü kalmış. Eğer bugün de yeni bir şeyler olmazsa, yeni bir şeyler yok ya. Yeni bir şeyler nasıl alacağım canlar?
sen neden oyuna geçmeye çalışıyorsun?
Altan sırayı bozma. Altan oyunu bozma.
Altan var ya oyunun içinden geçti şu an.
Vallahi Altan bozdun oyunu ya.
Kavgayı durdur. Onlar girdi.
Ha, kavgaya başladı.
Bunlar birbirini...
Bir dakika, şu kavgayı bir durdurayım. Şunu durdurunca olay çözülecek. Caner kendine gel dostum.
Caner. Çocuğum.
Tamam, şimdi düzeldi mi?
Evet.
Seviye atlattık da şey bozdu oyunu bak. Altan bozdu. Altan hep problem yaratıyor bize.
Altan.
Tamam, şuna verebiliyor muyum?
Şuna çaprazdan
Buna veremiyorum. Buna da vereyim. Kime vereceğim? Ha, kıyafetlerini yenile diyor.
sırayı bozduğu için.
Sırayı bozdu. Nasıl tekrar bunları sıraya sokacağım?
Bir çağırsana şuradan.
Bozuldu bura.
Gidiyor, gidiyoruz diye şuraya bassana bir.
Nerede? Dur. Bozuldu ya. Şunu dövüyorum bence Altan'ı.
<laughs>
Altan'ı dövüyorum ha. Altan kendine gel dostum.
Önünden çekilsene.
Ha, kendine gel, tamam düzeldi. Bak Altan dövmek çözüm oldu. Her zaman çözüm olmasa da şuna kıyafetini verince problem çözülecek bence.
Tamam.
Altan sen de istiyor musun? İstiyorsan sıraya girmen lazım.
Bak yerde var bir tane, git al oradan.
Altan istiyorsan vereceğim sana, yerdekini vereceğim ama.
O da istiyor, ne yapsın?
Ha, o da istiyormuş. Ne oldu? Güzel. Oley diyor, aldım diyor sonunda diyor. Ama canlar mahkumlarla aynı şeyleri yapmak istemiyorum. Hemen orada bir şeyi açacağım. Ee, onun adı nedir?
Dediğin gibi tamir yerlerini açacağım.
Ne açacağız?
Yeni bir şeyler açılacak bence bunlarla birlikte.
Yani ne var burada? Basket sahası.
Tamam, basket sahası kuralım. Buraya basket sahası kuruluyor mesela şu an. Ama küçücük alan diyordum.
Hadi oynayın.
Ha, zaten o da küçükmüş. Güzel. Buraya ne kuruluyor mesela?
Ağırlık.
Ağırlık çubukları. Ama paramı buraya mı harcasam? Dostum bir dakika ya. Bir dakika bir şeye bakıyorum.
Hayır. Kişi geldi. Bir şey oldu.
Şuraya yeni kişi alsam desem de yeni kişi sadece bana yük gerektirir. Bir de ilaç vereceğim ya. Sakin. Sen ne istiyorsun? Sen de gitar mı istiyorsun?
Ya onu o kavga edecek.
Dostum derdiniz ne?
Öbürü çişi geldi.
Ben şunu anlamadım ya. Bir kavgayı sonlandırabilir miyiz artık? Kavga falan istemiyorum. Aynı şeyleri yapmak da istemiyorum. Ağırlık çubukları koyalım. Güzel. Yeni şeyler üretelim ki yeni bir şeyler çıksın istiyorum canlar.
Çalışın ya.
Bence de bak aktivite size yani.
Çalışın.
Paramı size harcıyorum. Buraya ne koyabiliyoruz? Ya da buraları açabiliyor muyuz?
Barfix.
Buraları niye açamıyoruz? Kilise kapalı mesela, bar kapalı.
O oyun ilerledikçe demek.
Ha şey otomatmış bu.
Hey.
Seviye altı gerekli diyor. Biz daha üçüncü gündeyiz. Seviye dörtteyiz. Ya aynı şeyleri yapmaktan sıkıldım ama artık kavga etmeyin. Siz dayak yemede alem durup dururken arkadaşına vuruyorsun.
Bak ya.
Bak durup dururken arkadaşına vuruyorsun, bunu yapmayın.
Hiç hoş değil.
Caner ilaç getireceğim, azıcık sabret.
Bu çok kötü ya.
Azıcık sabret Caner.
Ne boks torbası. Gidin bununla dövüşün ya.
Ha, aynen olayı çözdük bak, boks torbası koyduk. Şimdi bunlar gidip vuracaklar, problem çözülecek.
Ha?
Artık gitar mitar istemeyin benden.
Ya edecekseniz kavganızı torbayla edin.
Aynen şuraya barfix çubukları koy. Son paramı da buraya veriyorum. Para kalmadı.
Oh.
on bir para kaldı canlar. Heh, siz var ya burada artık canınız hiç sıkılmaz diye düşünüyorum.
He?
Kavga var mı kavga? Sen ne istiyorsun? Gitar mı? Vereceğim. İlaç bekler gitar beklemez. İlaç bekler gitar beklemez. Onlar biraz takılsınlar.
Öyle mi? Öyle mi tam olarak?
Hayır ya <laughs> şaka yapıyorum. Bunlar biraz takılsınlar canlar. Şu gitarı vereyim de farklı bir şeyler çıkmadı ya. Görevler seviye geçince mi diyorum. Hala aynı şeyleri yapıyorum.
İşte bir yerler açılınca herhalde.
Aa gidiyor, canı az kalmış. Dur kime verecektim onu, al. Dur.
Kimin canı az kalmış?
Şunun az canı az, az kalmış. Altan Altan.
Ya var ya.
Heh. Bunun şunun Emrah'ın canı çok az. Emrah'a değil. Sen ne yapıyorsun Hakan?
Sana ne oluyor?
Hakan ne yapıyorsun? Sırayla hepinizi dövmek istemiyorum. Bir dakika özür dilerim Caner. Caner sana bir ilaç getireceğim.
Ya Caner can çekişiyor.
Tamam sana ilaç getireceğim. Kavga ediyor. Arkadaşlarına söyle. Benim hiçbir suçum yok.
<laughs> Caner.
Caner'e de ilacını vereceğiz. Güzel.
İlaç.
Ama var ya bunlar ilaç istiyorum, gitar istiyorum. Buradan kaçabilirler aslında da kaçacak yer de yok. Güvenlikli gerçi.
Al.
Tamam ne istiyorsunuz?
Hepiniz bir şey istiyorsunuz şu an.
Bu ne istiyor? Senden daha güçlü olduğuma bahse girerim diyor. Altan'ı dövmeye bir sıkıldık. O sıkılmadı. Yine Altan. Kaç günün kaldı Altan? Bak buradan çıkmadan başına bir iş gelecek Altan, git bence de.
Altan git artık. Ay çişi geldi bunun.
Kaan, memur bey tuvalete gitmem lazım. Gel seni de tuvalete götüreyim. Hep alıştığımız şeyler ama olsun, yapacak bir şey yok. Ve bundan sonra da yemek geliyor canlar ya.
Ya sen hemen tuvalet kağıdına git.
Bundan sonra da yemek geliyor. Ve aynı şeyleri tekrar etmekten ben sıkıldım. Yeni şeyleri açmak için bölüm arasında olmasa ben biraz oynayayım. Diğer bölümde farklı şeyler yapalım. Sana tuvalet kağıdı.
Kapıyı açmadığın için almıyor olabilir mi?
Tamam aldı. Kapıyı da açtım. Sen tuvaletini yap geliyorum, tamam acele et.
<laughs>
Şunlara bakacağım. Burada bir şeyler var çünkü bu hala bir şey istiyor. Ne istiyor ki?
Sen ne istiyorsun kardeş?
Aa ilk defa yeni kitap. Sana kitap getireceğim.
Kitap istedi canım.
Süper kitap nerede?
Şurada şurada ilaçların olduğu yerde.
Kütüphane vardı burada bir yerde. Bak ha, ha, burada mı ya?
Ben orada gördüm sanki. İlacın yanı kitaplık değil mi?
Yo, bandaj.
Bandajmış bu.
Kitabı nereden istiyorsun ama? Buralar...
Aa, burada kitaplık var.
Aldım. Ay, yerini göstermemiş. Bizim bulmamız gerekiyor artık. Ay, aa!
Ama gösteriyor.
Kapı aç kapanı.
Şurada bir el hareketi var.
O sanırım şeyi gösteriyor. Tuvalette kaldı o.
Ha,
Artık unuttuk, özür dileriz. Geldim geldim. Kim kaldın? İçeride kaldın sen, dur.
çıktın mı?
Tamam tamam.
Ha, çıkmamış. Çıkamamış.
Tamam gel dostum.
Gel.
Gel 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 gel. E, avluya götür diyecek. Tamam, takip et diyeceğiz biz de. O kapılar süreli Allah'tan. Üstü yüzüne kapanabilir, dikkat et, arada sıkışma. Güzel canlar, aslında seride para kazanabiliyoruz. Burada yemek kaldı.
Geç.
Yemek de aynı şey. Biz buna devam edelim. Bölüm bölüm ilerleyelim ve yeni bir şey çıkarsa yeni videosu gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.